Bu kovanımız bizim Adem'in, kıymetli Isparta Sütçüler'deki Adem kardeşimin kovanı. Deneme çalışması yapacaktık biliyorsunuz, tabut kovan şeklinde. Üzerinde de bir kav mantarı var. Onu da göstermesini istedim. Biz körükte kullanıyoruz. Kav mantarlarını biliyorsunuz. Alevsiz bir duman çıkartır. Bu arada onu da üzerindeyken göstermek istedim. Açalım Muhammed'im kovanı. Evet. Bakın, önce şurupluktan göstermek istiyorum. Arılar buraya şurup koyduğumuzda, şu an içinde de arılar var zaten. Şurup koyduğumuzda arılar buradan hiç boğulmadan içiyorlar. Şurubu da buraya koyuyoruz. Bunlar bizim örümcelerimiz. Güçlü bir arı koymadık. Bakalım aşamalarını size göstereceğiz. Evet Muhammed, açabiliriz yavaş yavaş. Evet. Şöyle gösterelim. Muhammed 2, 4, 6 ve 8 çıtalık bir arı. Yani Muhammed, bu bölme tahtasını gösterir misin Muhammed parmağınla? Evet. Bu bölme tahtasını çıta koydukça Muhammed geriye geriye doğru yetecek. Arkadaki örümceleri de açalım. Şu şeyleri de kaldıralım. Bakın derinliği çok güzel. Yani Muhammed aşağıya doğru bunu böyle devam ettirecek. Şu anda polen kekini de harika bir şekilde tüketiyorlar bakın içinde. Yavru arılar mükemmel tüketiyorlar. Ben çekiyorum bu arada <laughs> kamerayı. Ne kadar becerebiliyorsak. Evet Muhammed, keyifleri de güzel gözüküyor.
Evet, gayet iyiler.
Şu anda bölme tahtasından buraya pek arı geçmiyor. O da güzel. Evet, ilerleye ilerleye Muhammed devam edecek. Muhammed, buna aslında bir çıta koyabiliriz gibi geliyor bana.
Bana da öyle geliyor.
Evet, bir çıta ilave edelim. Esmer bir petek koyacak Muhammed. Evet, geriye çekti. Evet, normalde Muhammed bunu sondan bir önceki ile ikisinin arasına koyacaktı ama ben direkt bu şekilde bir koymayı uygun gördüm. Çünkü bu aşamayı da merak ediyorum. Fazla uğraşmamak adına. Bakalım sonuçlar ne olacak. Evet, şu anda durumu ve keyifleri gayet güzel gözüküyor. Evet Muhammed, harika. Tamam. Evet, örümceleri de bu şekilde kapatıyoruz. Bakalım sonuçları sizlere bildireceğiz.